Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sabah kümesi açma serimizin ikinci videosunu çekiyorum. Şimdi kümese doğru gideyim. Şöyle kapıyı da açayım anahtarla. Kapıyı açayım, hepsi çıksın. Şöyle burada da tavşanlara salatalık kabuğu, elma kabuğu falan getirdim. Bunları içeriye götüreyim, vereyim. Yumurta da var mı diye bakayım. Yumurta yok bugün. Daha saat erken yaparlar yumurta. Kız da elma yemeye gelmiş. Al kızım. Al. Kediyi de dışarı salayım. Bir hava alsın. Kedi nerede? Dışarı çıkmış zaten. De nereye gitti? Ne çabuk gitti. Şimdi suları azalmış. Sularını doldurayım. Bu suya şey kattım. Soğan, sarımsak bir hafta boyunca suyun içine biriktirdim. Soğan içindeki soğan sarımsağı attım. Suyunu döktüm bunun içine. Doğal ilaç olarak verdim. Biraz tadını beğenmiyorlar ama mecbur kalınca içiyorlar. Su azaldı. Neden acaba? Lavabonun içine de hep pislemişler. Ben oraya foluk yaptım ama suyu da koydum şöyle. Şimdi şey getireyim. Şunları tavşanlara vereyim. Bunun salatalık kabuğu falan var. Bunu severek yiyorlar. Elma kabuğu, salatalık kabuğu. Şimdi şöyle göstereyim yiyişlerini. Gel. Çok seviyorlar salatalıkla elma kabuğunu. Bir tane de erkeğe vereyim, nereye çıkmış.
Yedi bitirdi. Al oğlum bunu da ye. Al. Bunların hepsini dökeyim yesinler. Havuç da var böyle. Şimdi tavuklara arpa vereyim biraz. Mısırla buğday bitti. Besiyemi de bitti. Yakında alacağım yine. Bunları kapatayım. Yem olan depoya girerse buradan daha çıkaramam. Burada çok karmaşık. Kapağını açık unutmuşum. Şöyle götüreyim vereyim. Ben bugün bunlara karma yapacağım. Yemlerini bitirmişler zaten. Dopingi hazırlayacağım. Önceki videolarımdan görebilirsiniz. Ona benzer bir şey yine yapacağım. İçinde arpa, ekmek, ot, yeşillik işte. Tavukların yiyebileceği çoğu protein açısından iyi olan her şeyi yapacağım. Siz de o karışımını yapmak istiyorsanız bir önceki videolarımdan birinde paylaşmıştım. İzleyebilirsiniz. Şimdi gidip tavşanlara dışarıdan kuru ot getireyim. Şöyle bir deste kuru ot var. Ben bunu yeşilken topladım. Güneşe serdim, kurudular. Son parçası kaldı. Yine toplayacağım bugün. Şöyle. Sesinden de anlaşılıyor zaten kuru olduğu. Şimdi vereyim. Bu kuru otu çok seviyorlar böyle. Bakın yiyişi görün şimdi. Ama şu an nedense <laughs> yemedi. Video çekiyorum diye ışığa taktı şimdi kafayı. Bu da bir doğramadı gitti. Şöyle biraz tüy falan dökmüş ama İnşallah en yakın zamanda doğurur. Tavşanlar da böyle işte. Tavukları da dışarı saldım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.